Yanıma neymiş balık oyunu oynayacağız. Top çekildim yine. Yine balık oyunu.
Bakalım kim kazanacak, değil mi?
Bilmem.
Sevde mi kazanacak, ben mi? En çok balığı kim tutacak?
Bilmem. Ben.
Sen mi tutacaksın?
Hı hı. Abi şununla tutacağız. Şimdi bakacağız. Bakacağız.
Hadi başlayalım bakalım.
Tamam.
1, 2, 3. Tut.
Tutuyor.
Yakaladım bir tane. Bir tane daha yakaladım. Bir tane daha yakaladım. Yakala. Yakaladım. <laughs> Birbirine yapıştı. Yakalayamadık. Birbirine yapışıyor. Ben yakaladım. Hadi sonuncuyu kim yakalayacak?
Bilmem. Yok anlayacağım.
Sonuncuyu kim yakalayacak? Tamam, çevirme, çevirme. Bakalım sonuncuyu kim yakalayacak?
Ağzını açamıyor.
Açmıyor mu? Tamam, dur bakalım. Birinciyi kim kazandı? Ben kazandım.
Ay benim ne tane oldu?
Kaç tane kazandı?
1, 2.
Bak ben kaç tane kazanmışım.
Ay
Ben kaç tane kazanmışım? Say bakalım.
benim ne tane oldu?
Sen az kazandın değil mi?
Hı hı, bak. Ne tane mi?
2 tane mi?
Hı hı. Ne tane ama.
Hadi bir daha yarışalım bakalım kim kazanacak bu sefer. Birinciyi ben kazandım. 5 kere oynayacağız.
7.
Bakalım kim kazanacak.
Her 5 olacak da 6 olacak.
Tamam. Tamam, birini ben kazandım ilkini. 1-0 yeniyorum ben şu an Sevde'yi. Değil mi?
No.
Hadi bakalım ikinciyi kim kazanacak? <laughs> Sevde kaptı. Benimkine yapıştırma. Kazanamıyorum. Kazanamadım. Sevde beni kaçacak bu sefer. Bu sefer arkadaşlar Sevde kazandı.
Ha, benim hepsi oldu.
Ben 3 tane kazandım.
Ha, benim hepsi.
Sevde 5 tane.
1, 2, 3, 4, 6, 5 tane.
3, 4, 5. 5 tane. 5 tane. Hadi 1-1 oldu.
Hı hı. Ha, bir oldu.
Bakalım ikinciyi kim kazanacak? Değil mi? <laughs> Hadi bakalım ikinciyi kim kazanacak?
Bakalım ikinciyi kim kazanacak? Hadi çevirelim buradan. Kaplumbağamızı.
Atom pomacı balık.
Burada kaplumbağa var. Burada balık. Kaplumbağanın sırtında balıklar var. Hadi bakalım 1-1 oldu.
Baby. Nerede ebi da ebi.
Hadi şimdi başlayalım. İkinciyi kim kazanacak? Aa, yapıştı. <laughs> Sevde mi kazanacak ben mi?
Tutamıyorum.
Ben ama öyle tutulmaz. Hadi güzel tut. Bakalım Sevde mi kazanacak ben mi? Aa,
Nandım. Nandım.
yandın mı? Hadi onda Sevde kazandı sayılsın. Hadi onda Sevde kazandı. Ben yendim ama. 2.
Benim ne tane oldu?
Benim 3, 6 tane.
Bir, iki.
Sevde'nin 2 tane. 2-1 yeniyorum Sevde'yi.
Ama yendim seni.
Ben yendim. Ben 2'yim, sen 1'sin.
Ha, bir şeyim.
Hadi bakalım üçüncüyü kim yenecek? 5'te biter.
Abi, belki bitme.
Bitiyor.
İki de bitti.
Tamam hadi. Bir daha çeviriyoruz. Bu üçüncü oynayışımız.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Natalie olacağız.
Ha?
Natalie olacağız. Bakacak artık.
Evet bu üçüncü oynayışımız. Hadi. Bakalım kim yenecek? Aa, ben yakaladım birinci balığı. İkinciyi de ben yakaladım. Üçü de ben yakaladım. Aa, dört Sevde yakaladı. Dördü yakaladım. Aa, Sevde beni geçecek. Bakalım kaç oldu senin?
Ne hepsi?
Benim 4 tane oldu.
Erden benim hepsi oldu. Baktı kaldı. Gıda böyle.
Bakalım senin kaç tane oldu? Kaç tane? Aa, bu sefer berabere kalmışız. 4 Sevde, 4 ben.
Ama benim ama.
O zaman kaç oluyor? O zaman bir daha oynayacağız.
Hı hı. Dur da almayacağız.
Evet.
Annem de söyledi.
Evet. Bunda berabere kaldığımız için bir daha oynayacağız. Tamam. 2-1 ben yeniyorum seni. Hadi yakala.
Patlayacağız.
Ben yakaladım. Tamam. Hadi yakala. Aa, ben yakalıyorum. Yakaladım.
Şimdi kaç oldu? Benim 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Benim.
Sevde'nin 3 tane. Ben seni yendim.
Hemen de senin yanında.
Tamam otur, bağırma. 3-1 oldu.
3 5 olmadı. 2 5.
3-1 oldu. Bu son oyun. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Tamam mı?
Benim hepsi senden alacağım.
Evet. Ben mi ağlayacağım? <laughs> Niye? Sen kaybediyorsun.
Tamam.
Ben niye ağlıyorum?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Bir şeyler alıyoruz.
Hadi bakalım. 3-1. Ben yeniyorum Sevde'yi. Değil mi? Hadi bakalım. Bunu kim yenecek? Ay Sevde hemen kaptı bir taneyi. <laughs>
Yandık.
İkimiz de değil mi? Ay. <laughs>
Elimden düştü.
Düştü mü? Sevde yakaladı. Ben
Benim var.
2, 4, 5 tane. <laughs> Sevde ağlıyor. Sevde 3. Hadi 4-1 oldu. 5 olan kazanıyor. Hadi.
Tava.
Tamam. Bu son tur. Bu son, tamam.
Şancı hepsi.
Ama 5 olan kazanıyor. Ben 4'üm. Sen 1'sin. Tamam mı?
Tamam.
5, ben 5 olunca bitiyor.
Tamam.
Tamam. Bakalım kim önce. <laughs> Sevde krize girdi. Yenilgi krizine. <laughs>
Ev yanacak.
Ev mi sallanacak? Gülmekten değil mi? Masa sallanıyor ama. Hadi. Bu son. Hadi.
Tamam.
5 olan kazanıyor. Hadi.
Tamam.
Hadi hadi gülme. <laughs> Sevde krizde şu an.
Direkt dizide değildi.
Hadi.
Üzüleceğim.
Aa, bu sefer ben kaybettim. Sen kazandın. Yo, berabere kalmışız. <laughs> O zaman bir daha oynayacağız.
Direkt değil.
Berabere kaldık.
Beşe gider.
Aha, bu son. Hadi bakalım kim kazanacak önce.
Ben.
Tamam hadi. Berabere kaldık bu sefer. Dur ben çevireyim. Hadi bakalım kim kazanacak. <laughs> Hadi bu son. Hadi.
Cancı. Böyle yatacak şimdi.
Hadi. Aha Sevde ilkini yakaladı. 5 olan kazanır, hadi gülme. Gülme, kaybedeceksin. <laughs> Gülerken kaybedeceksin ama.
Ve öptüm bile.
Ah hadi. Ay Sevde kazandı. Ben 3 tane kazanabildim. Sevde 5 tane. Sevde kazandı. Alkış. Hadi bu son. Hadi 5. Ben 4'üm.
Düştüm.
Sevde. Sevde ben 4'üm. Sen 2'sin. Tamam mı?
Düştüm.
Tamam. 4-2. Hadi bakalım. 5 olan kazanır. Tamam mı? Hadi bu sefer sen kazandın. Küsme. Hadi. 4-2. Hadi bu son. Bak son mu bakalım yoksa Sevde mi kazandı?
Düştüm.
5 olan kazanır. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bakalım kim kazanacak. 4-2 şu an. 5 olan kazanıyor oyunu. Oyunu 5 olan kazanacak. 5 olan kazanacak. Sevde yine yendi beni arkadaşlar. Alkış Sevde'ye. Yendin, 5 tane topladın bak. <laughs> Kaç oldu? Ben 4'üm. Sen 3.
O düşüyor be.
4-3. Hadi. Hadi 5 olan kazanıyor.
Sizi boğacağım.
Çok ayıp. Hadi.
Boğacağım sizi.
Hadi 4-3. 5 olan kazanıyor.
Dört iş yok, boğacağım sizi.
Ben 4'üm. Sen 3'sün. 5 olan kazan.
Ama bunu boğacağım ama.
Tamam, 5 olan kazanıyor hadi. Bu son belki de. Tamam mı? 5 olan kazanıyor.
Son diye.
Tamam. <laughs> Hadi. 5 olan kazanacak. Şu an 4-3.
<laughs>
4-3. 4-3. Ben yakalayacağım. <laughs> Hadi. Hadi hadi çabuk. Tamam hadi şımarma. Sevde hilebazlık yaptı. Hadi tamam 4-4 olsun. Sevde kazandı yine alkış. Hadi bu son. 4-4. Hadi şimdi kazanan. Bu son oyun. Bunu kazanan birinci oluyor. Niye? Krize girdi Sevde. Bunu kazanan birinci oluyor, tamam mı? Tamam mı? Hadi bakalım kim kazanacak? <laughs> O nasıl ağlamaktı? Hadi bunu kazanan birinci oluyor, tamam mı? Tamam mı? Hadi. Bunu kazanan birinci oluyor.
<laughs>
Go.
Sevde'yi yakaladım.
Yandım.
Hadi hadi. Hadi bitir. Ha, tamam hadi.
Yandım.
Hadi bitiyor bitiyor hadi. Dur çevirelim bir daha. Bekle bekle. Hilebazlık yapma.
<laughs>
Koy onu. Hadi. Beni yakalamayacağım. Balıkları yakalayacaksın. Ben Sevde'yi yakaladım. Kaç oldu? İki tane balığı ne yaptın? Niye ağlıyorsun? Berabere kaldık. Hadi bu son tur. Tamam mı? Tamam şımarma. Hadi bu son 4-4'ü berabere kaldık. Bu son, tamam mı? Hadi bunda kazanan birinci oluyor. Tamam, bunu kazanan
Yanda. Yanda.
birinci oluyor. Hadi. Beni yakalamayacaksın. Balıkları yakalayacaksın. Ben kazandım. Sevde kaybetti. 5 5-4. Sevde ağlıyor. Krize girdi. Veda et şu an, veda zaman.
Ne bana unutmayın sizi.
Kanalıma abone olmayı unutmayın diyor Sevdecik. Görüşürüz. Hadi herkese bay bay.
Biz sizi doktor papatın sizi dile bulacağım.
Hadi herkese bay bay. Öpücük at.
Bye bye.